Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte internet kafe simülatörü oynuyoruz.
Ya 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 ya.
Oh yadımım internet kafe simülatör geldi sonunda. Oh yeah, harley.
Ya
Oha.
ya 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 ya. Beni istiyor ya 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 ya.
İngiliz olmasın kral. Türk olsun. Yeni oyun.
Bacağımı acıttı, her yerimi acıttı.
Taşı kapat oğlum, spot olmasın.
Ben onu herkesiyle her yerimi acıttı.
<laughs> İnternet kafemin odana mı gireyim? Ha.
Onun adı gerçekten isteyi.
Good G G. <laughs> Good G G.
Masa dinleme. Peygamber abi.
Kardeşim helikopter debilecek yani kuşun yetişemez. Ev yaştan kişi. Önce Gucci takımlar. Daireden çık çıkayım.
Ay hemen dedi.
W G Runki. Jingle'ı da daha önceden oynadım yani oyunu biliyorum. La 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 la. Bakalım kaç euro? iki bin euromuz var ayol.
Muhammed,
Okullar açıldı, başladı dersler, zaten hocalar. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Senin ben hatırlayacağım reklam.
Umaye.
Mustafa'dan ders aldım, döndüm Mevlana gibi. Annem artı babam kartal. Kardeşim sen bülbül. Beni sorsan ben derim ki Mustafa'dan sıkalım. Ovdum haber şok. Shockwave. Shockwave. Hop hadi bakayım adamım. Shock. Oh yeah motherfucker man. Oh yeah Harley. Harley. La öl lan, yirmi tane mermi attık adamı hala ölmedi amın. Şok beynine. La öl lan. Uf erkek. Bu ölmüyor amına koyayım. Abi Allah evde sen geberdi ezik bebe. La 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 la. Uf bok kokuyor adamı ama. İnternet cepan nerede ayol? Aa hırsız. Puh amına. Bu benim mi? Bu cici. Ya bu benim. Bu cici. Oğlum burada savaş mı yaptınız? Bu ne amın? Gucici.
Bütün insanlar beni.
Anam. Fuck is this man?
Bunu herkes yapıyor.
Gucici. Elektronikleri aç ayol. Hemen Gucici. Gucici'yi temizleyelim hemen. Gucici'yi. Ulan Gucici'yi temizlesin oğlum Gucici'yi. Gucci takımlar kıyakmış ablam bana da söyle voy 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 voy. Demet ablam hoş geldin, nasılsın, iyisin, aynı be bizde, sende ne var yok.
Sen beni Ne yapacağım?
Vay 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 vay.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Demet ablam hoş geldin.
Hapise atma şu beni.
Nasılsın, iyisin?
İki tane hapis var ama böyle bir bir şeyde.
Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Zeynep biz. Dükkanını seviyorsan alkışla. Benim dükkanım yok oğlum, nasıl alkış? Elektrik kasa mı it is I am Gucci. Gucci. Koysana. Hemen koyalım. Gel masayı. Gucci. Koyalım. İyi olun masamız. Masa ve sandalye haricinde her şeyi alacaksın Abdülhamit. Masa sandalye hariç, masa sandalye hariç, masa sandalye hariç. Masa sandalye hariç, masa sandalye hariç, masa sandalye. Bir saniye zil çaldı, gidip bakıyorum. Gittim baktım, geldim. Hemen açalım. Gucici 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 gucici. Ben yapmadım, ben yapmadım. Şimdi iki bin euromuz vardı diye hatırlıyorum. Kapat açık. Yo yo kapat. Ne diyor oğlum, ben bunu almam. Gucici. Ne diyor oğlum, ben bunu almam lan. Tamam kardeşim, bir şeyler indirdiğimiz yer nerede ya? Bir şeyler indiriyorduk hani bunun sitem mitem. Gel bakayım sen abine. Bunu şimdi nereden yüklüyorsun ha? Bak çocuk. Timsali. Bu mu? İndir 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 indir. İndir indir indir. Evet, her şeyi indirdim.
Ucu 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 ucu.
Gucci.
Yaramazlık yapma.
Bu da ha okey. Nereden şeyleri yapacağım ben? Amazon Prime ha. Onu izledim de çok izlemedim. Hangisini alayım? altı yüz onluk bir tane kilitleyelim. Koltuklardan koltuğumuz var.
iki yüzü alalım. Gucci takımlar kıyakmış ablam bana da söyle. yüz elli al. Vay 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 vay. Allah'ım. Aldığımız masamız da var. Tamam, bir tek monitör almayı unuttuk. Dur bir saniye, ben kasa bu şu şu bin üç yüz şey ödemeyi tamamla. Kaç liramız kaldı? Ürünün gelmesini bekleyin. Bekliyorum zaten dayı, ne istiyorsun? Kaç euromuz kaldı? altı yüz seksen altı. Şimdi Gucci'cimiz gelsin. Yine reklam geldi. Gelsin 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 gelsin. Sana akış yok anca finger snap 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 bu kim? Öde bakayım. Kapat hadi. Ne ödediğim hakkında hiçbir fikrim yok, sadece öde. Aa, hırsız şok beynine. Aa, aa bu ne lan? Oğlum teslimatı deveyle mi getiriyorsunuz? Aa, faremiz burada. Fare. Fare. Fare koyalım. Fare. Cuntuti. Yerleştir. Le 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 hay. Ah li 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 ah li li. Meryem sus. Oğlum şu sistemi bir dizeyim var ya hepiniz. Evet dedim ben buraya dizdim. Oh yeah motherfucker man. Şimdi bir saniye, çalışanlardan direkt şu Pugurman'ı alacağım. Niye diye sorarsanız. Öyle mi oğlum, ne istiyorsun ama normal değil oğlum, pahalı olsun lan az bir şey. O kadar sistem dizdik ama. Açılmıyor. İstiklal kalsın. Kafama sokayım bir saniye. Gucci takımlar kıyakmış ablam bana da söyle. Gece üç mü? Ay şansıma sıçayım. Gece birden sonra kimse gelmez. Bana ne oğlum? O zaman siktir gidelim hadi. Gucici. Zıkkımlan öyle şuradan az bir şey. Guci guci guci. Gucici. Başına Kafamız güzel. Yetenek. Enerji, yüz yüz enerji. Bu nasıl bir enerji? Arkadaşlar İnternet Kafe Simülatör'ün birinci bölümü eğer güzel izlenme gelirse ne yapacağım? Sence ne yapabilirim oğlum? Videonun devamını çekeceğim. İnternet kafe çekiyorum. La bir susun la, video çekiyorum, bir rahat bırakmıyorsunuz. Her gün sen beni bilemedin, bunu bilemedin, her şeyi kırdın, yine reklam gel. İstanbul Boğazı, Boğazı, köprü altı. Mobilyamı yükselteyim. As. Oha bu kadın ne yiyor lan? Dolap bomboş da benim cebim de boşaldı şu anda. Vay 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 vay. Demet ablam hoş. Uyandık uyandık. Uyandım, açtım, baktım, kabul ediyorum. Kapat. Çocuk yap. Aga be. Olmuyor, çocuk yapamıyor. Lelelelelelele. Hı. Hı. Arkadaşlar yemek yiyorum. Hı. Ama dilencide bir şey var. Bir saniye oyun kasıyor. Siz de tam oluyor mu bilmiyorum da videoyu kesip geliyorum.
Baba konuşma.
Geldim arkadaşlar. Hı. Ben size reklamı açayım. Heh. Dilenci. Hı. Dilenci abi. Gel. Benim için döversen sana iyilik yaparım. Adamın tişörtünde aile yazıyor her zaman, beyaz diyor kolsuz. Kabul. Tamam. Bir tane elemanın kafasını gözünü patlatacağız. İnterneti kapanmazsa şerefsizim. Pahalı duruyor.
Baba vardı. Bakayım.
Hadi ben. Sen dükkan sahip çık. Ben bir tane elemanın kafasını patlatacağım. Şimdi müşterinin de gelmesini bekle. Ya da dur sen bekle. Bu mu lan? Bom. Yok kral buraya gelince kafasını patlatırız artık. Aha. Yok oğlum gelmemiş. Bu mu? Yok oğlum bu. Salak bu mal ya. Bu değildir. Aha. Tek yemedi. Ama bir daha yemedi. Şş, oğlum bu niye tek yemiyor lan?
Aa geri ayıldım. Nerede o? Puşt. Yok o değil ya. Bu mu? Yok oğlum bu hiç değil. Açık işte dayı gelseniz. Oğlum bak sigara içme. Vatandaş gel, vatandaş gel gel. Aha bu mu lan? Bak bu kolsuz ama aile yazmıyor. Seni çıkışta döveceğim ama. Neyse. Onay. Tebrikler, eğitim görevini tamamladınız da oğlum beş saniye oturup kalktın, senin beynin var ya. Çık ben seni döveceğim dur.
Hey. Gucu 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 gucu.
Şok ensesine sıç. Bu muhtemelen shockwave.
Gucu gucu gucu.
Şok. Oğlum bu adam niye ölmüyor? Aa bak müşteri geldi. Müşteri geldi sal. Sal. Ha müşteri geldi. Ya kız. Dövdüm ya. Ben dedim ama yani o adam değildir diye.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Aa dur bir saniye bırak. Bakalım.
Ben sana bir şey
Oğlum nasıl korktuğunu nasıl anlayacağım? Ha geldi. Bakayım. Dudut. Güzel. Sopamızı alalım elimize. Benim beynine geçirmek için. Evet sen gelme buraya Shockwave. Bu mu? Bu mu? Yok ya bu değil ya. Bunun beyaz hali. Geliyor mu? Dayı niye kız gibi koşuyorsun? O nasıl bir koş? Aa şok yok lan bu değil. Aa abla. Ya abla da elli sekiz T L ne taş mı geçiyorsunuz? Ya gelen yok giden yok. Dur bir saniye ben o elemanı bulup döveyim. Aile yazıyor mu da yok, bunu daha demin dövdük. Bu daha demin beynini patlattığımızda muhtemelen. Bu kolsuz değil, bu uzun kollu. Bu kolsuz ama şey değil. Burası da ikinci elci. Kazık, şerefsiz, pinti pislik göt.
Küçülüyor. Büyüyor.
Arkadaşlar elemanın içinden geçtim. Kafasını gözünü dağıttım. Dilenciyle konuştum. Bana iki yüz euro verdi ayol. Şık mı? Abi şık mı? Hadi lan izle porno müziği bak kafanı kırıp porno izlemeyin o. Dur bakayım. Bu ne oğlum bir saniye dur. Yamuk ya. Üstümüz yok oğlum. Ne sıçtınız adam buraya gelmiyor. Oturduğu yer orası. Buraya kadar nasıl kirletebiliyorsun? E, içecek mi daha çok? Duvara mı sıçtın? Ha prizmiş. Evet Ben de duvara sıçtı birisi. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Çin'e bedel ırkımız. Of, süpürge bir şeyler yaşıyor kendine. Yaşamadı. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Ben kırk adam bulayım, Çin'e baskın atayım. Ya dayı ne kaç liralık sana sokmuş otur bakayım. Kırmızı yazarlar. Of, iki yüz T L sokmuşuz adama. Öyle bir şey yok kral. Vallahi dayı beni zengin ettin, kafana sokayım. Bu kadar parayı ödemeseyim ben beyni nasıl ben patlatırım. Tıraş. Ulan burada tıraş olan hangi gerizekalı, ben onun kafasını. Gece üç mayıl saat değil. Yaşasın ırkımız, içine battle kır. Sen lan gerizekalı salak güvenlik. Salak güvenlik. Ulan tam dedim. Bir şey var. Sahi ben seni renk. Bu oyunu nasıl oynamayı buldum? Ne bileyim, öyle bir yerle dolaşıyordum, bu çıktı karşıma, ben dedim niye oynamıyorum? Videosunu çekmiyorum yani Euro sizlere. Aslında bunun aynısını çakma bilgisayarcı Muhammed Usta'da bulabiliriz ama neyse ayol. Bu sistem daha kaliteli olacak. En kalitelisi de bizde var. Şimdi klavyeyi maalesef değiştiremiyoruz. Bunu alacağım. Ekran l l l l beş yüz ellilik şunu al. Mousepad yüz doksanlık bunu al. Masa bunu al. Fakir olun biz. Ayol yedi tanesi kaç euro tuttu? iki bin dokuz yüzlerde gibi bir şey. Yapamıyorum. iki bin dokuz yüz T L mi ne bir şey istiyor. Tamam kral, yaparız. Kasabildiğimiz kadar artık. Aslında yok lan, ben onu bir yerden hallederim ama neyse. Saat birden sonra müşteri gelmez, tamam. Öde parayı. Parayı. Tamam git. Git git git. Git git ya, git git. Of. Şeyden kaldı mı hala uzun değişik şeyden?
Yok. Nihan'da.
Ya niye? Başka bir şey de var mı? Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim, haberiniz olsun. Yani abi sonraki video bu arada ne olacak söyleyeyim. Ya da söylemeyeyim oğlum, niye söylüyorum? Ben mal mıyım?
Özledim ben.
Sürpriz Euro videosu gelecek ayol. Özledim ben gözlerini oymayı çok özledim. Kral gözümü niye? Kral. Kral. Evet kanka çok güzel matematiğim. Ne matematiği amına. Dur şimdi son bir kez çocuk yapabiliyor muyum ona bakacağım. Yaparsam oley. Çocuk çocuk çocuk. Bekle lan. Yarın olsun. Videoyu birazdan bitireceğim, haberiniz olsun. Abone like atmayı unutmayın. Sürekli ben mi diyeceğim ama abone olun ama. Of nargile. Hamile. Aa hamile ol. Aha. Çocuk sigaraya alışsın baştan.
Allah seni. Getir altını. Altının yaptığı şeye bak. O bu ne?
Aman Allah'ım.
Ver bilisizsin.
Arkadaşlar video burada bitsin. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Bakayım kaç euro olmuş lan. Güzel para. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın lan. Hadi. Kapat lan. Hala izliyor musun? Şaka mısın senin? Dur şu iki yirmi dakika oldu. Tamam hadi kapat.